Onu en son ne zaman gördün?
Dün gece. Parti çok kalabalıktı. Ev sahibi olduğum için mümkün olduğunca ortalıkta dolaşıp etrafı kontrol ediyorum. Leventleri göremeyince aramaya başladım. Antalya'daki batık dalışını konuşacaktık. Melis'le ikisi mutfaktaydı. Kavga ediyorlardı.
Levent bırak, canımı yakıyorsun. Esra ile bir sıkıntısı varmış, onu teselli ediyordum. Ne var bunda?
Levent! Ayıp oluyor oğlum. Evinizde halledersiniz bunu. Ya bırak Hakan ya! Burnumun dibinde Murat'la fingirdeşiyor. Çekil!